Burnunun üstüne mi düşmüş dedin sen? FedEx uçağı. Oğlum uçak düştü mü dün? Ya o okumadın mı sen bunu? İzlemediniz. Bak hazır mülakat var burnunun dibinde. Bununla ilgili bir soru gelse ne yapacaksın? Atıyorum. Hı? Gövde üzerine iniş izni istemiş uçak. Ben gövdemin üzerine ineceğim. Benim iniş takımlarım açılmıyor demiş. Arasındaki farkın ne olduğunu biliyor musun düşmekle bunun? Neler olur da Allah bilir. Durdurabilirmişler uçağı. Kimsenin başına bir şey gelmemiş. Uçak dur- durabilmiş diyorsun.